Umay.
Yusuf,
Sen ne yapıyorsun ya bu saatte burada? Hayırdır?
senin yanına geliyordum ben.
Benim yanıma geliyordun. Allah Allah. E niye aramadın? Haber verseydin ya. Bak sen çok alıştın bu sürprizlere ha. Az daha bulamıyordun beni. Gel gel otur. Gel kız. Aç mısın?
Yok, yedim. Evet.
Kokoreç.
Ben kokoreç daha önce hiç yemedim. Bağırsak değil mi?
Usta bir kokoreç atsana. Bir de bir ayran.
Tamam abi. Tamamdır.
Bana bırak. Ee?
Şey olmuş, Parla annesiyle kavga etmiş de kaçmış herhalde. Sen nerede olduğunu biliyor olabilir misin?
Yok. Niye?
Emin misin?
Yani niye Parla'nın nerede olduğunu bildiğimi düşünüyorsun ki? Bilmiyorum. Bilmiyorum yani.
Çünkü ben bugün hastanede bulundum. Ve ikinizi kavga ederken gördüm. Dedim acaba mı?
Acaba mı ne? Acaba Parla atölyeye gelmiş olabilir mi? Yoksa neden kavga ediyorduk? Hangisi? Ayrıca niye gelmedin yanımıza? Gelebilirdin. Ben sana bunu şimdi nasıl söyleyeyim ki yani?
Neyi?
Parla'yla neden kavga ettiğimizi nasıl söyleyeyim? Çünkü bu onun problemi yani. O çok anlatmak isterse gelir anlatır sana ama beni alakadar eden bir durum yok. Senden bir şey sakladığımı düşünmüyorsun umarım. Saklamıyorum çünkü asla saklamam. Geçtim merak etme.
Buyurun.
Heh.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Eyvallah ustam, teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Haydi. Nasıl? Güzel mi? <laughs> İyi kokuyor mu? Dur ama öyle yenmez, bekle. Ha, oh be, mis gibi oldu. Dur bir dakika. Hayır.
Yiyeceğim ya. Bağırsak değil mi bu?
Evet. <laughs> Öyle deyince biraz kötü duyuluyor ama güzel. Bak kocaman ısıracaksın buradan, tamam mı?
Tamam.
Hadi go, aynı anda. Mis. Beğendin mi? Bak bu sana ya. Bir daha buraya gelmeden beni arıyorsun. Diyorsun ki ben geliyorum. Ben gelip seni alıyorum. Tamam mı? Anlaştık mı? Bir kız başına bir başına buralara gelme. Karanlıkta gece gece. Lütfen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.